Evet, bir 5-6 gün kadar süren mental resetin ardından tekrardan karşınızdayım. Bu süreç zarfında birazcık gezdim, tozdum, kafayı toparladım ve nihayetinde tekrardan gündemle alakalı bir video ile buradayım. Arkadaşlar, bu sabah Türkiye yine alışık olduğu bir güne uyandı. Evet, bahsettiğim konuyu zaten az çok tahmin ediyorsunuzdur. Instagram ve Instagram'a getirilen erişim yasağı. Şimdi öncelikle erişim yasaklarına karşı bir bağışıklığımız var. Bunu kabul edelim. 10 sene önce YouTube, belirli aralıklarla Twitter, Ekşi Sözlük, geçtiğimiz günlerde Wattpad, bugün uyandığımızda da Instagram. Ki belirli dönemlerde belirli sebeplerle gelen yavaşlatmalardan falan bahsetmiyorum bile. Yani gelmek istediğim nokta, bizim milletimiz internet üzerinde gelen yasaklara son derece bağışıklık kazanmış bir ülke. Peki Instagram'a gelen bu yasak neden geldi ve bu yasak hakkında ben neler düşünüyorum? Bugün konumuz bu olacak arkadaşlar. Hadi şimdi lafı uzatmadan videoya geçelim fakat öncesinde bir teşekkürüm var. Son birkaç aydır videolarda başınızı çok fazla ağrıttım. 2 milyon abone olacağım, abone olun, abone olun, abone olun diye. Bu sabah nihayet 2 milyon abone olduk arkadaşlar. Bu süreçte bana destek olan, yanımda duran, sırf 2 milyon abone olayım diye bile abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bu yolda beraber ilerlemeye devam edelim. Hadi şimdi videoya geçelim, hem de bizim tarzımızda. Evet, Instagram dünya üzerinde hiç şüphesiz etkisi en büyük olan sosyal medya platformu. Instagram'ı bazı insanlar iş sebebiyle kullanıyor, bazı insanlarsa tamamen kişisel sebeplerle. Ama günün sonunda bana kalırsa az önce de belirttiğim gibi Instagram dünyanın etki alanı en büyük sosyal medya platformu. Platform bu kadar büyük olunca da, kullanıcı yelpazesi bu kadar geniş olunca da bazı problemler ister istemez ortaya çıkıyor. Bu problemlerden en tahmin edilebilir olanı ise tabii ki fikir ayrılıkları. Yani çok basit haliyle şöyle anlatayım. Senin çok sevdiğin bir şeyi sevmeyen, hatta hiç sevmeyen milyonlarca insan var Instagram'da. Yine aynı şekilde senin çok sevdiğin bir insanı da sevmeyen milyonlarca insan var. Hatta bir tık öteye götüreyim. Senin kahraman gördüğün veya senin yüce gördüğün bir insanı da hiç sevmeyen milyonlarca insan var. İşte Instagram böyle bir yer. Instagram dünya üzerinde günümüzde artık hemen hemen herkesin kullandığı, hemen hemen her fikrin bulunduğu, hemen hemen her zıtlığın yaşandığı bir platform. Instagram'ı bu şekilde kabul etmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde kabul edilen bir Instagram'ın da bazı problemler yaşaması son derece normal oluyor. Nihayetinde ortada çok büyük bir kitlenin kullandığı bir platform var fakat bu büyük kitlenin kullandığı platformu da insanlar yönetiyor. Bazı şeyler gözden kaçabiliyor, bazı şeylerde kural hataları olabiliyor, bazı kurallar yanlış konmuş olabiliyor. Fakat zaman içerisinde toparlaya toparlaya bir şekilde devam ediyor. Bakın, yapıcı bir şekilde konuşmak istiyorum çünkü gerçekten Instagram tarzında bir platform yönetmek hiç kolay değil. Şimdi burada anlatmak istediğim şey kesinlikle çarptırılmasın. Instagram yönetimi, yani Meta yönetimi bazı konularda hatalı kararlar vermiyor mu? Elbette veriyor. Fakat günün sonunda geçmiş engellemelerden gördüğümüz kadarıyla bu hatalar bir iki toplantıyla hep düzeltildi. Ki yani bilmeyenler için bir şey söyleyeyim, Instagram Meta'nındır. Meta belki de dünya üzerinde hükümetlerle arası en iyi olan şirketlerden bir tanesidir. Mesela Elon Musk öncesi Twitter gibi değildir Meta. Hiçbir hükümetle inatlaşmaz. Genel olarak hükümetler ne diyorsa yapar. Bilgi mi paylaşılması lazım? Paylaşır. Hükümetler bir kullanıcı hakkında veri mi istiyor? Verir abi.
Meta böyledir yani. Meta'nın hükümetlerle arası her zaman iyidir. Şimdi bugün gelen yasaklamayla alakalı da ortada bir iddia var. İddiada deniyor ki hayatını kaybeden Hamas lideriyle alakalı fotoğrafların sansür yemesi üzerine Instagram Türkiye'de yasaklandı. Şimdi benim okuduğum kaynaklarda bu diyor. Ben de bu videoda buna göre değerlendireceğim. Çünkü neden? Güzel ülkemde Instagram yasaklanıyor ama sebebi açıkça bize belirtilmiyor. Yani bizim üzerimizden bir racon kesiliyor. Deniliyor ki bak bunu yaparsan veya bunu yapmazsan bu insanlar Instagram'ı kullanmayacaklar. İşte bak o insanlar biziz ama konuyla alakalı bize bir açıklama yapılmıyor. Hareket bizim üzerimizden çekiliyor. Biz bir güç olarak kullanılıyoruz fakat bize hiçbir açıklama yapılmıyor. Bizim gördüğümüz sadece bu site mahkeme kararı ile engellenmiştir. Tamam da neden? Neden engellendi abi? 2024 yılında bütün dünyanın kullandığı Instagram'ı bir sabah hiçbir açıklama olmadan engelleyemezsin. Engellersen insanların tepkisini görürsün. Bak engelleyecek misin? Gerçekten geçerli bir sebebi mi var? Mesela Instagram ısrarla Atatürk'e hakaret içeren resimleri, videoları kaldırmıyor. Mesela bu senin için bir sebeptir değil mi? Ve sen bununla alakalı sürekli olarak dürtüyorsun. Zamanında YouTube buna benzer bir muhabbeti yaşamıştı Türk hükümetiyle. Instagram tarafı da diyelim bile isteye bunları kaldırmıyor ve sana da kaldırmayacağını söylüyor. Sen de bunun üzerine diyelim ki Instagram'ı kapatıyorsun. Mesela ben böyle bir durumda hak veririm sana. İçten içe derim ki devletimiz bu konuda gerekeni yaptı. Ama bana bunu göstermen lazım. Bana bunu yazman lazım abi. Instagram şu sebeple Türkiye'de erişime kapatılmıştır yaz ya. Bu kadar zor bir şey değil bu. İletişim çağında yaşıyoruz. Artık insanlar bilgiye çok kolay ulaşmak istiyorlar. Yani eski metotlarla oraya şu yasa gereği şöyle kapatılmıştır falan yazma. Yazarsan böyle ihtimaller üzerinden konuşmak zorunda kalırız ve haliyle sen de çok fazla tepki görürsün. Şimdi en büyük iddia şu: Hamas liderinin fotoğraflarını Instagram sansürü uyguladığı için Türkiye'de Instagram yasaklanmış. Şimdi biliyorum ki fikrimi merak ediyorsunuz. Fikrimi söyleyeyim. Bana kalırsa saçmalık. Saçmalık abi. Saçmalık. Türkiye ile konunun hiçbir alakası yok. Türkiye'de Instagram'ın yasaklanması için bir sebep değil bu. Abi Türkiye'de bazı insanlar Hamas lideri için üzülebilirler. Bazı insanlar yas tutabilirler. Bazı insanlar vefat eden Hamas liderini çok seviyor olabilirler. Buna saygım sonsuz. Buna hiç kimse bir şey söyleyemez. Fakat videonun başından beri anlattığım gibi herkes aynı düşüncede değildir. Herkes aynı insanı sevmez, aynı insana saygı göstermez veya aynı oranda sevmez. Aynı oranda üzülmez, aynı oranda saygı göstermez. Abi Hamas liderinin fotoğraflarına sansür uygulandı diye Türkiye Instagram'ı neden yasaklıyor? Geçtiğimiz aylarda bir video çektim. İran lideri hayatını kaybettiğinde milli yas ilan etmiştik ve onu eleştirmiştim. Bazı insanlar da altına gelip demişti ki ya sen ne anlarsın işte. Bu Türkiye'nin bir mesajıdır. Bu İran'la iyi anlaşmaktır. Bu öyledir, bu böyledir. Bu da mı iyi anlaşmak abi? Yani sizin vefat eden liderinizin fotoğraflarına sansür atılıyor ve biz Instagram'ı yasaklıyoruz. Bakın harekete bakın. Ha, onun hareketi mi bu? Gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Arkadaşlar çok klasik bir cümle olacak ama 2024 yılındayız ya. Hani hakikaten kandırılmanız veya kendinizi kandırmanız bence bu kadar basit olmasın. Bu arada vefat eden Hamas lideriyle alakalı da ülkemizde yas ilan edildi. Fakat artık eleştiri videosu çekmeye gerek duymuyorum. Çünkü o coğrafyadan kim vefat ederse etsin bizim ülkemizde büyük ihtimalle milli yas ilan edilecek. Ben bunu artık kabullendim. Ama bakın şöyle bir açıklama gelsin. Bu yasak bir anda benim gözümde farklı bir yere gelir. Abi Hamas liderinin Fotoğraflarına sansür atıyorsunuz. Bunu global çapta Hamas'ı bir örgüt olarak gördüğünüz için yapıyorsunuz. Bu Instagram'da sürekli Abdullah Öcalan fotoğrafı paylaşılıyor. Bunlara neden sansür atmıyorsunuz? Desin bizim hükümet, işte o zaman haklıdır. İşte o zaman dersin ki bu yasaklamanın bir mantığı var. Bu yasaklamada Türkiye hükümeti masadan bir şeyler alarak kalkmak istiyor. Ortada bir ayrımcılık var ve bu ayrımcılığa son vermek istiyor dersin. İşte o zaman benim gözümde olay mantıklı olur. Ama bu haliyle bu yasaklamanın hiçbir geçerliliği yok. Çünkü zaten açacaksınız. Açacaksınız abi. Instagram Türkiye'de yasaklı kalamaz. Instagram bugün dünya üzerindeki hemen hemen hiçbir ülkede yasaklı kalamaz. İşte Çin'i, Kuzey Kore'yi falan saymıyorum. Onlar da büyük ihtimalle yasaklıdır. Onun dışında dünyaya ayak uyduran, monarşiyle yönetilmeyen, 2024'ün gerekliliklerini yaşayan bütün dünya devletlerinde Instagram açık. Bu yüzden ülkemizde de açılacaktır. Yani yasak kalması diye bir şey söz konusu olmaz. Her ne zaman açılır? Belki akşamüstü açılır, belki akşamüstünden de yakın açılır. Ama açılır arkadaşlar, merak etmeyin. Muhtemelen benim bu videoyu çektiğim, sizin de bu videoyu izlediğiniz anlarda bile Türk hükümetinin görevlendirdiği kişilerle Meta tarafındaki kişiler bir toplantı yapıyorlardır. Haliyle Instagram'ın açılmasının da eli kulağındadır. Son olarak videoyu kapatmadan önce şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer gerçekten vefat eden Hamas liderine sansür uygulanıyor diye Türkiye'de Instagram engellendiyse bu gerçekten çok ama çok enteresan bir durumdur. Çünkü eğer yanlış bilmiyorsam, bakın yanlış biliyor da olabilirim. Yanlış biliyorsam yorumlarda düzeltin. Ama en son sitelerden baktığımda durum buydu. Hamas liderinin ait olduğu topraklarda, Filistin'de Instagram an itibariyle yasak falan değil. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmından kimseyi kırmadan, kimseyi incitmeden yazın lütfen. Beraber tartışalım ve bir yerlere varmaya çalışalım. Benimle aynı düşüncede de olabilirsiniz, karşıt düşüncede de olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Birbirimizi kırmamıza gerek yok. Gayet normal bir şekilde, efendi bir şekilde fikirlerimizi beyan edip karşılıklı olarak tartışalım. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.